Kastamonu Vlog izleyicileri, kanalımıza hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar sizlerle birlikteyiz. Biz bugün ne yapacağız? Geçen söz verdiğimiz, afiyetle yediğimiz pankekleri yapacağız. Ama bunu ben yapacağım ilk defa. Bakayım nasıl olacak. İddialaştık biraz. Basit dedim ben. Herkes yapar dedim. Seher bilmiyorum yapamaz dedim. Deneyeceğim. Ben yaparsam herkes yapar. Şimdi malzemelerimizi önce sayayım. Dostlar, iki tane yumurtamız var. Köyden değil bunlar. <laughs> Marketten. Toz şeker yarım bardaktan biraz daha fazla kattık. Ben biraz şekerli olsun seviyorum. Şöyle yarım fincan bir zeytinyağı, 2 su bardağı süt, 3 su bardağı un. Fakat şöyle birer santim altında olacak unlar şurada. Vanilya, hamur kabartma tozu. Önce ne yapıyoruz? Önce yumurtayla şekeri bir çırpacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi Seher kızacak bana, ben buraya koyayım. <laughs> Dostlar ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Uzun zamandır görüşemiyoruz. Yani uzun zamandır bir hafta. Şu anda Kastamonu'da güzel kar yağıyor. Karımız da geldi. Karımız. <laughs> Kar yağışımız başladı. Şimdi bu da hazır. Bismillahirrahmanirrahim deyip şöyle birinci ayarı çırpacağım. Şöyle güzelce bir yedirelim. Bence oldu bu. Köpürsün biraz daha.
Birazcık daha olsun.
Biraz daha mı olsun? Hatun konuşsana, niye konuşmuyorsun?
Evet, birazcık daha.
Ha?
Tamam.
Bence bu oldu.
Tamam, çıkarmıyorsun. Yağı kat.
Biliyor musun? Bana öğretme bir şeyi. Bir dakika dur. Sakin ol. <laughs> Şimdi yağımızı kattık. Bir daha mı karıştıracaktık yağını?
Hem soruyorsun hem öğretme diyorsun.
<laughs> O da bir şey olur. Şimdi ilk defa yapıyorum. Yani bunu ben yapıyorsam herkes yapar dostlar. Kusura bakma. <laughs>
Tamam.
Geçen gün şey ettim, yedim. Ben bunu denedim. Hakikaten güzel oldu. Yani onun için bir pazar sabahındayız. Gene canım çekti, yapalım dedim. Hadi hani söz verdik dostlarımıza. Şimdi neye katıyorduk? Sütlerimizi katıyoruz. Sütleri yalnız şöyle çıkarın. İki tarafa sıçratma, evi batırma, sopa yemeyin. Kastamonu erkeği sopa yemez ama.
Şimdi bunu çıkartması bir sıkıntı. Ben bunu nasıl çıkarılacağını bilmiyorum.
Çek.
Bunu mu?
Hı.
Ha, basitmiş. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Sütüyle de böyle karıştırıyoruz. Dediğim gibi unu da 3 bardak ama birer santim altında olacak. Tam dolu değil, bir santim aşağıdan bırakın şöyle bir parmak. Yani şöyle mini bir bardak. Bakayım nasıl olacak, kıvamını falan tutturabilecek miyim? Şeye de benzer bu sefer. Ekmek kadayıfına. Bu şimdi yeter. Bence. 3 su bardağı un. Bismillahirrahmanirrahim. Uncu bayramı unu. Kastamonu.
İlk önce 2 bardağı katıp bir özleştireceğiz.
Ha, özleştireceğiz. Şimdi ben şöyle göstereyim ne kadar olacağını. İşte şu kadar bir şey. Biraz altta bıraktık. Bismillahirrahmanirrahim.
Üçüncü daha az olacak zaten.
Üçüncü tabii kıvamını ayarlayacağız ya işte. Ama dediği gibi Seher çünkü geçen yaptı, çok güzel oldu. Ben hoşuma da gitti. Muz koydu Neslihan arasına. Ben çok krem sürdüm. Seher zaten şey mi ne olsa. <laughs> 2 bardak attık. Şimdi bir kere karıştıracağım. Değil mi? Heh.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi inşallah bir yerlere sıçratmadan. İlk defa yapacağım için.
Normal şeyle niye karıştırmadın?
Ne?
Normal niye karıştırmadın?
Normal neyle?
Niye taktın yani?
Ha, takmayın mı? Bilmiyorum ki. Bundan karıştıralım. Doğru. Ben kap biraz daha geniş olsa daha iyi olur. Bizim hatun kuş yuvası gibi bir şey hazırlamış şimdi deyim diye sinirlensin bana. Sabahleyin kar topu oynadık. Karın içine falan hep yattım böyle yerlerde. O videomuzu da izlediniz. Ama gece bir saatin içinde yağdı. Eğer öyle devam etseydi 70 santim kar oldu sabaha kadar. Sabah 8'e kadar en az. 70-80 santim. Bakın böyle. Şu kenarlarını da alacağız.
Kabartma tozunu, vanilyayı da at.
Tamam şöyle. Bismillah. Şimdi devamlı besmele çekiyorum. <laughs> O olmasın, olmama şey olmasın. İkisini de atıyoruz. Piyalenin kullanıyoruz biz. Bilmiyorum. Marketten onu almışız. Ucuzu kesin budu. <laughs> Bu da Destan. Bu da en ucuzlarından biridir büyük ihtimal. Dizleme hamur gibi bir şey. Tüpün altına açayım mı? Açmayayım. <coughs> Kepçe yardımıyla da ekmek kadayıfı gibi dökeceğiz ya.
Dökerim ben bunu zaten.
Şey ekmek kadayıf değil de yassı kadayıf gibi. Sen mi döküvereceksin onları?
Hı hı.
Bir tane deneseydim. İddialaştık. Olmazsa olmaz.
Yap yap.
Bir tane deneyim yani. Karıştırayım da.
Sen yarım bardak kadar daha kat. Onun o kıvamı şey, bizim bardağımız büyükmüş.
Tamam.
Bu bardak.
Evet. Biraz bizim bardağımız büyük. Şu kadar yeter bir kere. Bismillahirrahmanirrahim. Kıvamını ne gibi olacak kıvam ser?
Kek hamurundan birazcık daha cıvık.
Ha, birazcık kek hamurundan birazcık daha cıvık olacakmış. O deneye deneye yaparlar ya. Pek masrafı yok. 2 yumurtayla biz yarım fincan zeytinyağı. 2-3 tane de un işte bardak. Bayağı da çıkıyor bundan. Akşama kadar yedik biz o gün.
Süt de var.
Ha, süt de var. İşte köyde olsan hepsi var zaten. <laughs> Hazır. Hemen dama gidiyorsun, süt alıyorsun market. Şeye gidiyorsun, ambara gidiyorsun, unu alıyorsun. Belli olmaz. Evet dostlar. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim ilk defa deniyorum.
Çok oldu.
Çok olmadı. Sen dur. Sen karışma. Bir kere sen karışma. Sen hiç. Benim pankeklerim küçük olacak. İnce yapacağım. 3 tane yapacağım, deneyeceğim. O olsa olacak. Basit. Bence az bile oldu, ince oldu hem de. Şimdi bakalım. Şöyle üstleri bak şöyle kabarmaya başladı mı dostlar çevireceğiz. Şurada 2 tane denedim, oldu. <laughs> Bir tanesini Seher yaptı, öğrendim ondan. Ne kadar döktüğünü baktım. Basit, kolay.
Artık çevir, yanar.
Bismillahirrahmanirrahim. Şey ya. Evet, bir tanesini dahil hepsini güzel çevirdim herhalde. <laughs> Olsun, bir şey olmaz. Güzel pişti. Biraz daha az pişireceğim. Şimdi şunun gibi yapacağım. Öğrendik işte. Ondan sonra rivriv ediyorsunuz bize. 4 pankek yapmaya. Şöyle bir de yayacağız arkadaşlar. Ya işte öğreniyoruz ya. Gördünüz mü? Bak böylece öğrendim herhalde iyice.
Onun
Bu az oldu. Biraz daha şey yapacağım.
Hemen almam lazım. Çevirmem lazım. Yoksa ki fazla şey yapıyor. Gördünüz mü dostlar? Bu biraz daha duracak. Zaten size de veriyor. Şöyle altını şey yapınca. Heh.
Tamam artık o.
Şu mu?
Hayır.
Heh. Heh. Tamam değil daha. Oy, bu tamam değilmiş. Dur. Şu hamurun üzerinden alayım da peçeteyle. Evet, şimdi usta eller geldi arkadaşlar. <laughs> Usta ellerin bakalım elinden nasıl çıkacak. Benimki biraz fazla. Bakın güzel oldu da biraz fazla pişirdim. Biraz ağır yapıyorum. Tüp hızlı yanıyor. Tabi kadının eli farklı yani. Şimdi bunu da test etmiş olduk. Ha, en iyi aşçılar erkek ama <laughs> evde <laughs> kadının dediği oluyor. Evet Seher Hanım. Ustalığınızı konuşturun.
Ustalığım.
<laughs> Ya şimdi öyle yani şimdi.
Çok fazla beklettiğinde yanıyor. O yüzden bir de bizim şimdi tavamızda biraz şey var.
Hemen alacağım diyor ha. İnce herhalde.
Ya tavamız yanmaz tava değil yani.
Ekmek ettiniz. Yani.
Öyle söyleyeyim.
Sen yapıyorsun ya. Tek sıkıntı Seher şöyleyken solak ya. Bence şundan başla çevirmeye.
Sağ ol ya. Gördü seni çevirdiklerini.
<laughs> Yok yani. <laughs> Seher'e bir kar attım böyle ben. Yemin ediyorum ama ya buladım hep buladım. <laughs> Özlemişiz. Kastamonu şeyde Sarıkaya'da biz bir binerdik kayığa tam şimdiki uçak kafenin vardan, türbenin vardan derdik. Ta şimdiki Migros'un oraya inerdik. Şimdi bakıyorum çocuklara yok hiç oynayacak alanları yok.
Şöyle altı şöyle oldu mu yetiyor.
Bakın dostlar böyle oldu mu yetiyor dedi.
Böyle altı.
Aynen öyle. Benimki biraz fazla pişti herhalde değil mi? Ama güzel oldu yani. Onu da ben pişkin seviyorum. <laughs> Mazeretim hazır. Mazeretim var.
Çok çabuk pişiyor zaten bu.
Çok çabuk, çok çabuk. Şimdi kahvaltıda hemen çok hemen sürüp yiyeceğiz bunları. <laughs> Çay da demleyeceğiz.
Tavaya atar atmaz pişiyor gibi diyebilirim yani.
Bir de ısındı ya tava. Birinciden sonra dikkat edin. Birincisinin pişmesiyle üçüncünün, beşincininki farklı oluyor. Tava kızıyor. İyice ya büyük olsun şöyle onu ben yiyeyim. İki tane yap. Heh. Bak şimdi ona da karışma diyecek. Kayınlam.
Kendin yaptın, kendi yaptığını gördük yani.
Kayınlam bu lafı diyecek.
Şimdi niye böyle?
Tamam doğru bir şey demiyor.
O zaman niye karışıyor?
Büyük yapıyor dedi bir şey demiyor.
Allah Allah.
Mazeretim var. Bu arada şeyimiz de geldi herhalde. Zarfımız geldi. YouTube'dan beklediğimiz <laughs> zarf.
Bu video yayınlandığında parayı yiyor, yemiş bile oluruz yani.
<laughs> Çok para geldi. <laughs> Bereket versin. <laughs> Taş attım kolum yoruldu. Hop. Mazeretim var. Asabiyim ben. <laughs>
Kim o?
Sen.
Öyleyim. Öyleyim birazcık.
Öyleyim birazcık. Dün akşam gece saat 3'te kar videosu çektik. <laughs> Seher üşüttü. <laughs> Soğuktu. <laughs> Kameraları kapattıktan sonra yemin ediyorum var ya kara buladım hep. <laughs> Dostlar gördünüz.
Şöyle. Bakın. Böyle olacak.
O benim o. Kocaman o. Arkadaşlar kanalımıza destek olmayı unutmayın. Yani like atın. Kastamonulular. Tüm Türkiye.
Bu da böyle. Evet.
Moral, motivasyon yükseltin. <laughs>
Şöyle pankeklerimizi dizelim.
Şimdi iki tane, iki tane veya 3-4 tane daha bir şey çıkar herhalde. Bayağı da oldu. 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 20 tane falan çıkıyor işte. Yeter.
Şeylerin genelde pankek yapanların böyle şeyleri var. Pankek koyma şeyi böyle. Hani böyle kepçeyle koymuyorlar.
He, he. Aparatı mı var?
Tabii.
Olabilir.
Biz her kesime hitap ediyoruz.
Biz gariban işi.
Bizim işte bu.
Gariban işi. Kastamonu usulü. <laughs> Kastamonu. Tep tep. Valla evde ne varsa ondan yapacaksın hemşerim. Bu devir öyle devir şimdi gayrı. Gayrı paranın filan şey harcama şey filan bitti yani. Deniz bitti. <laughs> Şu pankeklerimi de çekeyim seher gitmiş. Efsoş efsoş. Şöyle bir alayım. Evet. Geçen de böyle olduydu bak. Tabağa diziyorduk sonra. Bismillah. Valla elin alıştı bak. <laughs>
Allah Allah.
Benim yaptıklarım ayrı koyuyor. Bak ya. Bak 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 bu kadar yani bak. Orada benim yaptıklarım. <laughs>
Şöyle.
Şimdi yaktın yine onları. Hadi bak. Tamam daha bak. Hakikaten pişmeye bunun yaptıkları da. Belki de niye birden kaba öyle oldu ya?
Çünkü sen ağır koyuyorsun. Bir şey yapıyor.
Dökerken hızlı dökeceksiniz. Acele edeceğiniz biraz. Güzel oluyor ya. Yemesi güzel. Bak ben her sehetten de şekerini ben biraz fazla attım. Hatta biraz daha fazla attırdım da atmadı Seher. Yarım çay bardağıydı. Bunun ölçüsü biz yarımı biraz geçirdik. Aslında bir çay bardağı katıvereydik. Çünkü çok hemen sürüyorum ben bunu. Gerçi çok hemen sürünce şeker atılmıyor. Evet, son iki tane. Dostlar, bize destek olmayı dediğimiz gibi unutmayın. Kanalımıza abone olun. Bildirimleri açın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Hepinizi çok seviyoruz. Allah yar ve yardımcımız olsun. Nice sağlıklı, mutlu, bol kazançlı, bereketli kazançlı hepinize güzel dualarımla, güzel dileklerimle veda ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın dostlar.